Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege ve e, söz verdiğim gibi E üç vlogunu çekiyorum sizler için. E, E üç iki bin on dört ile ilgili sizden sorular aldım. Bunları çekeceğim. E, oyun videoları da tabii ki en kısa sürede devam edecek ama e, hani on yedisi akşamı saat akşamüstü beş gibi indim buraya. E, bugün yani on sekizi akşamüstü saat beşe kadar uyanıktım. Yattım, saat on buçuk gibi az önce uyandım. Böyle saçma sapan bir jet lag durumum var ki hani bir an önce düzeltmem lazım. Ee, bir yandan da yapacak çok iş birikti. İşte bir hafta Amerika'da olunca o yüzden böyle zorlanıyorum ama hani, e, yarın herhalde vücudum biraz kendini toparlamış olur. Hemen video çekerim diye, e, düşünüyorum ve umuyorum. O yüzden, e, dediğim gibi hani YouTube'da, YouTube diyorum şeyde, e, Facebook'ta demiştim. Hani hemen video çekmem zor olabilir ama bir, bir vlog çekeceğim, anlatacağım orada neler yaşadım falan şeklinde. Ee, sorulardan o yüzden başlıyorum. Ee, Mehmet Akif Yiğit E üçte en çok şaşırdığın şey ne oldu demiş. Ee, vallahi çok güzel bir soru aslında çünkü çok da şaşırtıcı şeyler yoktu bu sene E üçte bence. Ee, neye şaşırdım diyecek olursam vallahi şeye şaşırdım ve çok beğendim. Little, Little Big Planet üçün E, klasik o sadece Sackboy dediğimiz küçük karakterini kontrol ettirmek yerine, e, farklı karakter eklemesine çok sevindim. Özellikle orada bir işte tek, tek bir tip karakteri oynama şansım oldu. Böyle küçülüp büyüyebilen bir karakter vardı. Ve hani büyütüyorsunuz işte onun ağırlığı sayesinde aşağı platform iniyor. Hani ağırlığınızı kullanıyorsunuz. Sonra küçültüyorsunuz. Aynı platform ağırlık kalmayınca yukarı çıkıyor. Siz de küçük olduğu için fırlıyorsunuz havaya falan. Böyle bayağı değişik oynanış öğeleri katmışlar. E, puzzle çözerken çok güzel olmuş gibi gözüküyor. Yani Little Big Planet üç zaten sevdiğim bir seri. O yüzden, e, bayağı heyecanlandırdı beni ve şaşırttı. Çünkü hakikaten o tarz bir e, dört tane karakter olmasını falan hiç beklemiyordum. E, benim için E üçün en tatlı sürprizlerinden biri bu oldu diyebilirim. E, E üçteki en sevdiğin oyun ne diye bir soru gelmiş. Işık Kuş Göz'den ki e, tepeden sıradan gidiyorum. Muhtemelen aynı soru yani on kere daha sorulmuştur. Çünkü çok standart sorular bunlar ama e, normalde sorular. E, E üçte en çok sevdiğim oyun açıkçası Witcher üç oldu. Gamescom'da da öyle olmuştu. Yani gümbür gümbür geliyor Witcher üç. Gerçekten inanılmaz güzel geliyor. <laughs> Hani zaten, e, detaylı ön incelemesini yazacağım. Bir iki gün içinde okuyabilirsiniz I G N Türkiye'den. Şu an itibariyle sadece, e, Call of Duty Advanced Warfare'ın ön incelemesini yazdım ama hani güzel de bir ön inceleme oldu. Zaten onu da Facebook sayfamda paylaştım. Diğerlerini de paylaşacağım yazdıkça. E, oradan detayını okuyabilirsiniz. E, bayağı üşenmedim yazdım yani.
O da e, yani enteresan, böyle yenilik var ama tam oldu mu olmadı mı <laughs> arasında kalmış garip bir şey olmuş yani. Zaten hani okursanız anlarsınız. Ama genel olarak çok aşırı umutlu değilim. Yine de hani hoş fikirleri var. Dengesi sağlanabilirse güzel bir e, oyun olabilir. E, Furkan Öz sormuş. E üçte açıklanan oyunlardan hangisinin seni daha çok eğlendireceğini düşünüyorsun diye. E, valla hani eğlendirmekten kasta bağlı tabii ki bu ama e, bence hani e, nasıl desem şey mesela eğlendirir yani. Little Big Planet üçü eğlendirir. FIFA on beş kesinlikle eğlendirir ama kanser de edebilir yani bir yandan. <laughs> O yüzden hani eğlence yani ne bileyim mesela Batman Arkham Knight oynarken de eğleneceğim tabii ki ama böyle hani çılgın çocukça böyle hani bahçelerde parklarda koştum eğleniyorum hissi yaşatacak bir eğlence diyorsak herhalde Little Big Planet üç o konuda tek geçer. Bir de belki Borderlands The Pre-Sequel e, geçebilir. Çünkü Borderlands hastasıyım yani. Hala deli gibi oynuyorum. E, oynayan varsa da aranızda e, lütfen yorum olarak yazın Borderlands ikiyi. E, multi olarak takılabiliriz ara sıra. Ben şu an True Vault Hunter moda başladım. İşte level otuz altıyım galiba. Öyle bir şey. Neyse. E, Görkem Yavuz sormuş iki tane soru. Dead Island iki için diğer oyunlarında yanı sıra ne gibi yenilikler bekliyorsun diye. Valla Dead Island ikiye bakma fırsatım bile olmadı. Beni şaşırtan şey Dead Island ikinin esas yapımcıları Urfa'da geçen <laughs> bir zombi oyunu yaparken Dying Light diye e, bir yandan yayımcı firmanın Dead Island ikiyi çıkarması da enteresan ki Dead Island Epidemic miydi acaba ya? MOBA olan değil de işte ikinci oyun gibi çıkan ara oyun vardı bir tane. O da çok dandikti mesela. İlk Dead Island biraz iyiydi. Ama hani e, çok umutlu değilim. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Ben daha çok Dying Light için heyecanlanıyorum açıkçası. Urfa'da geçen bir zombi oyunu gerçekten hani ya Urfa'da geçen zombi oyunu abi daha ne bekleyebilir ki bir insan yani. <laughs> Ben çok heyecanlıyım oyun için. İnşallah çıkar oynarız. Ama şöyle bir kötülüğü var tabii onun da. Yani gördüğüm kadarıyla hani etraftaki yazıları mesela hep İngilizce yapmış. Yani tamam turistik bir kısmında geçiyor olabilir ama yine de böyle yani Urfa'da İngilizce yazılı bakkal ne arar abi? Onu da biraz hani düzgün şey yapmak lazım. Lokalizasyona önem vermek lazım yani. Umarım çıktığında ona önem vermiş olurlar. Yoksa hani hoş olmaz bence. E, ikinci sorusu da Far Cry dört üçteki havayı tekrar verebilecek mi olmuş Görkem Yavuz'un? E, valla verecek gibi duruyor. Oynayamadım maalesef onu da. Yani şöyle hep oynayamadım diyorum bu arada. Özet geçeyim kısaca niye oynayamadığımı. E, biz oraya iş için gittik sonuçta ve sürekli toplantıdan toplantıya koşmam gerekti. Hani toplantılar yaptıkça da hani gerçekten çok güzel planlarımız var. Sizlerin hoşunuza gidecek. Bunlar için tabii ki e, ciddi bir emek ve proje üretimi gerekiyor. E, o yüzden de e, üçe gitmenin esas amacı işte bu toplantıları gerçekleştirip E, bazı hedeflere ulaşmaktı ki hani güzel de oldu gibi ama hani bunu yaparken tabii pek çok oyunun ne özel gösterimine girebildim ne oynayıp deneyebildim. Hani kafamdaki E üç deneyimi bu muydu? Hayır değildi ama e, kafamdakinden daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani kişisel gelişimim ve hani işimdeki gelişim açısından e, bence bayağı sağlam güzel bir şey olmuş oldu. E, yani diğer bir sürü oyunu deneyimledim. Bu yüzden deneyimledim. Aslında bir de zamanım ve internetim de olmadığı için orada hani pek çok oyunu siz benden daha fazla biliyorsunuz, izlediniz falan. E, ama Far Cry dördü orada izleme şansı buldum. İnanılmaz güzel gözüküyor. Far Cry üçün hakikaten gelişmişi gibi gözüküyor. Yani e, böyle bir an önce çıksa da oynasam dedim, ağzım sulandı. Hatta Far Cry üçü tekrar oynamak istedim. E, birkaç gün içinde de onu muhtemelen tekrar oynayacağım. Yani video serisi yapmam tabii ki Far Cry üç bu saatten sonra yapılmaz. Zaten uzun seri yapmak istemiyorum. E, yeri gelmişken onu da araya sıkıştırayım. E, bana böyle kısa seri yapılacak ya da hani ne, mesela her bölümü değişik olan bir oyun atıyorum. Neydi o? Bisikletli oyun vardı ya, çarpıyorsun falan filan. Değişik bir şeydi mesela. Hani o tarz böyle internetten de oynanabilir. İndirip de normal oynanabilecek bir oyun da olabilir. Ufak tefek böyle tadımlık ya da hani seri olacaksa da işte oyun mesela dört saatte bitiyorsa sekiz bölüm seri olur. Hallederiz yani, o sıkıntı değil ama böyle hani uzun büyük oyun serisi yapmak istemiyorum. Ee, benim oyun zevkimi öldürdüğü gibi sizin için de video zevkini öldürecek bir şey olur çünkü işte bitiremiyorum falan, tanıyorsunuz beni artık yeterince yani. O yüzden öyle ufak tefek oyun tavsiyesi alabilirim ya da Minecraft, Minecraft map tavsiyesi de olabilir tabii ki. E, ama Minecraft map tavsiyesi deyince genelde gelen şeylerin çoğu böyle hani çok süper maplar ama hikaye anlatımı açısından hani oynuyorsun, YouTube'a gir şu videoyu izle diyor. Adam işte o sesli anlatım yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım falan diyor ama yani ben video çekerken sesli anlatımı ne yapayım? Nasıl, nasıl anlatacağım ben onu? Videoyu izleyip kendi çekimi durdurup sonra bak videoda böyle böyle diye size mi anlatacağım? Böyle çok saçma bir durum oluyor. O yüzden o zor. Ama e, internetim olsa keşke Far Cry üç oynarken mesela açardım yayını, izlerdiniz yani, siz de geyik yapardık falan. Neyse o güzel olmuş. Ee, Bilge Kaan Aydın sormuş. Uncharted dört ve Rainbow Six The Siege beklenen etki yaratacaklar mı sence diye sormuş. Ee, valla yani yaratacak, yani beklenen tek etki ne tabii. Mesela Uncharted dört ortamı sallar mı? Sallar bence. Bayağı sağlam güzel oyun olacak gibi gözüküyor. Ee, Rainbow Six The Siege'de Rainbow Six benim çocukluğumun oyunu, çok taktiksel bir aksiyon oyunudur. Yani çok fazla hani içinizde bilen ne kadar biliyor falan, bilen ne kadar biliyor bilemiyorum. <laughs> Öyle bir durum var. Çünkü uzun süredir olmayan bir seriydi ve zaten taktiksel bir şey olduğu için de e, benim izleyici kitlemde çok fazla bilen ve seven olduğunu düşünmüyorum. Umarım vardır. E, Ama hani o güzel böyle co-op bir şekilde videoları da canlı yayınlarda yapılabilecek bir oyun gibi olur bence. Umarım güzel olur. Rainbow Six çok değerli bir oyun serisidir oyun dünyası açısından. E, hakkını vererek yaparlarsa ne mutlu bize diyorum yani. Bu arada şey aldım. L E D ışık aldım. Böyle kitap okuma lambası aslında şöyle açılıp kapanabiliyor falan işte takıyorsunuz kitaba falan ama onu hani masaya koyup da işte nasıl desem masaya şu şekilde koyup şöyle yukarı doğru çevirdim mi ışık kısmını suratıma ışık gelecek. Dolayısıyla böyle e, işte yaz kampında çeneye böyle şey tutup e, el feneri tutup korku hikayesi anlatan adamlar gibi olabilirim. Amacım da o zaten değil mi? E, korku oyunu videosu çekmek açısından. Umarım bu sefer başaracağım ve e, sizlere suratımın göründüğü ama etrafında karanlık olduğu ve benim de korkabildiğim keyifli korku videoları yapacağım diye düşünüyorum. Bakalım, umarım boşa gitmiştir o kadar para. <laughs> Ahmet Hakan Akman, G T A beş için ekran kartı alınır mı? Yani oyuna beklenti neler demiş. Evet alınır yani G T A beş için ekran kartı da alınır. Her şeye de yapılır. Ee, P C'de ben de tekrar oynayacağım. Aslında P S dörtte falan oynamak istiyordum ama hani P C'de çok güzel grafik olacak denince e, bilemiyorum. Hem de video çekmek de istiyorum o oyunu ama yani ben genelde G T A tarzı oyunları hep konsolda oynadığım için alışkın değilim P C kontrollerine de. E, aim assist, aim assist koyarlarsa eğer hani joystick takıp oynadığımda o zaman joystick takar oynarım mesela. Normal PlayStation oynamış gibi olur falan. Bakacağız ama e, G T A beş için evet her şey yapılır. E, Anıl Yüksel şey demiş. Rockstar'ın E üçe katılmayıp G T A beşin P C ve Next Gen için çıkacağını açıklaması, bunu da E üçe paralel yapması doğru mu sence? E üçte oyun tanıtabilirlerdi demiş. E, benim bildiğim kadarıyla Sony'nin konferansında açıklandı G T A beşin çıkacağı bir kere. Hani paralel bir şekilde açıklamadılar. Ama Rockstar zaten E üçe hep boykot eden bir firmadır. E üçe gelmez, katılmaz Rockstar yani. Doğru mu derseniz bence değil. Yani niye boykot edersin ki? Bence oyun dünyasının en güzel etkinliklerinden bir tanesi E üç. Böyle görkemli bir etkinlik ama biraz da şey oluyor yani. Sonuçta Rockstar hiçbir yere reklam falan vermiyor oyun çıkana kadar. Oyun çıkmasına bir ay kala bile G T A beş hakkında neredeyse hiç bilgi yoktu. E çıktı bir günde bir milyar dolar gibi para kazandılar neredeyse adamlar. E, senin öyle bir şirketin varsa aslında böyle şeye de hakkın var gibi oluyor ama yine de keşke yapmasalardı diyorum. Bu arada iPad'den okuyorum. Niye bu adam aşağı bakıyor sürekli derseniz yani. Çünkü bilgisayardan bakmak çok daha zor olacak. Göz, gözlerde bozuk ya zaten. O yüzden. E, bu akşam kulaksız güzel bir soru sormuş. Abi biliyorsun bu E üç çok farklı oldu. Bence her zaman ön planda olan Sony bu E üçte neredeyse yoktu. Zırvaladılar demiş. Yani zırvaladılar kısmına katılmıyorum. Bence yine Sony gayet iyiydi ama e, Microsoft her zamankinden biraz daha iyiydi. Ve Sony'yi geride bıraktı demiş. Nintendo'yu ilk defa bu sene E üçte en tepede gördüm. Çünkü cidden kayda projeleri var. Her sene yaptıkları gibi standı bulutlarla doldurup <laughs> geçmediler demiş.
E, bu senenin en iyi şirketi sence hangisi? Nintendo hakkında özellikle ne düşünüyorsun? Demiş. Bir sorusu da var, onu sonra geçeceğim. E, valla haklı noktalar var. Şöyle var. Bu E üçü ben şu açıdan beğenmedim. Hiç böyle adam gibi yeni hani exclusive oyun duyurusu yapılmadı. Ne Sony için ne yani Microsoft için. Hani sadece Microsoft çıkacak yeni oyun olarak Crackdown duyuruldu. Hani zaten varlığını bildiğimiz Halo beş falan vardı. Hani bilmediğimiz Crackdown duyuruldu. E Crackdown'da zaten hani şey e, kült bir oyun serisinin yeniden yapımı. Dolayısıyla ona oynayacak adam sayısı iki milyon falan en fazla yani. Zaten o kadar fazla yani konsolda çok az sattığı için e, hani böyle mesela bir Uncharted değil, anladınız mı? Gidip bir Gears of War oyunu çıkarsaydı yeni hani işte Microsoft, o zaman aa vay be ne oldu falan derdik. Ya da işte Uncharted dördü biliyorduk. Yanına bir God of War koysalardı ya da hani aynı stüdyodan bir oyun koysalardı. Bir Quantic Dream oyunu ya da bir işte Sony Santa Monica Studios oyunu e, exclusive duyursaydı Sony, o da başarılı olurdu ama onu da zaten sızdırılmış olduğu bizzat haberini yapmıştım kaç kere, e, Dark Souls benzeri From Software'den oyun işte Bloodborne e, duyurdular. O yüzden hani iki tarafta zayıftı bence. E, Microsoft Sony'ye kıyasla daha iyiydi. Şöyle daha iyiydi. E, bu sefer Sony biraz daha fazla hani aletlerden adam falan bahsetti diye benim aklımda kalan yani ama Microsoft bayağı gümbür gümbür oyun oyuncu odaklı bir şekilde gitti. Lakin e, zaten P S dört daha güçlüyken e, Microsoft'un yapması gereken şey konsolu aldıracak yeni oyun çıkarmaktı. Onu öyle bir duyuru yapmayınca tabii bence Microsoft da kaybetti. Kazandı kesinlikle E üçte Nintendo oldu. Yani neyi kazandı, neyi kaybetti tabii o tartışılacak bir konu ama E üçün en iyisi bence kesinlikle Nintendo'ydu. Bu açıdan tamamen katılıyorum bu konuda. E, yıllardır olmadığı kadar başarılı bir E üç geçirdiler. Bir sürü yeni oyun tanıttılar. E, hani siz Nintendo ile ilgilenirsiniz, ilgilenmezsiniz. Ben de çok fazla ilgilendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Hani Mario oynarım, Pokemon oynarım. İşte bir de birkaç tane özel enteresan oyunları var ya. Mesela Monster Hunter var şeyde üç D S'te, onu oynamayı seviyorum. O tarz şeyler e, benim için önemli. Ama önemsiz bile olsa sonuçta Nintendo'nun gösterdiği özen, e, <laughs> oyunları sıralamaları, zırvalamamaları ve hani rakipleri pek bir şey duyurmamışken bir sürü oyun duyurmaları falan ki rakip bile değiller aslında, farklı platformlar yani. Yani biri çok daha casual falan ama sonuç olarak Wii U kurtulabilecekse bu E üç sayesinde kurtulabilir ancak. E, üç D S zaten bomba gibi devam ediyor hayatına. E, Nintendo gayet iyiydi. İşte dediğim gibi Microsoft'un biraz daha özel oyun tanıtması lazım. Sony zaten başarılı bir konumda olduğu için Sony'nin hani ortalama bir performans gösterme lüksü vardı. Aynen de öyle yaptılar. E, bu açının ikinci sorusuna Nasıl cevap vereyim. E, E üçte Steam Boy tanıtıldı demiş. Tam olarak aslında E üçte tanıtıldı gibi değil. Hatta dedikodu olarak çıkmıştı ama galiba yaşanan var. Steam Boy dediği şey e, Steam Machine'in elde oynanan versiyonu. Bir PlayStation Vita gibi bir şey. E, çok güçlü olmayacak tabii ki. Vita gibi zayıf güçlü olacak ve Steam'deki pek çok oyunu e, zayıf özelliklerle bile olsa ya da hani eski oyunları oynatabilecek deniyor. Ama esas ulaşılmak istenen şey e, onda da nasıl Vita ile P S dörtteki oyunu oynuyorsunuz. Evdeki işte P C'nizi wireless'la bağlayıp işte elinizdeki Steam Box'a, yani Steam e, Boy'a, Game Boy Steam Box karışımı işte isim vermişler Steam Boy diye. E, onu bağlayıp salonda falan oynayabilirsiniz diye ama yani açıkçası hani zaten evdeysem niye salonda oturup oynayayım ki? Odama gelir bilgisayarın başında daha kaliteli, daha rahat kontrollerle oynarım. Zaten game yani şey çok kötü olmuş. Gamepad yapıyorsanız tamam, yukarıda olabilir analog kısımları ki analog kısmı yok aslında. İşte o haptic wheel falan var yeni Steam Box şeylerinden. E, altta tuşlar var. Tam tersi olsa belki daha kullanışlı olmuş gibi geldi bana. Böyle bir enteresan bir şey. Tabii elime oynamak, denemek lazım ama e, yine de açıkçası hani bu ev içi streaming'i ben mantıklı bulmuyorum. Eğer ki bana dese ki işte sen atıyorum üç G ile bağlanacaksın otobüsteyken işte o Steam şeyi, Steam Boy'u çıkartıp da e, ne bileyim muhteşem grafikli bir Witcher üçün P C versiyonu mesela elinde oynayabileceksin aynı grafiklerle dese, o zaman eyvallah, parası neyse veririm alırım yani. Hak eder çünkü o zaman ama şu anki haliyle hani niye oturma odamda oynayayım ki oyunu küçücük şeyde, odamda geçer bilgisayar başında oynarım. Hani bilgisayarda biri bir şey yapacaksa anca işe yarayabilir. Onun yerine de hani veririm tablet alırım bir tane. Tablette yapsın bilgisayarda, internette bir şeye bakacak adam. Ben bilgisayarımda yine oyun oynayayım kardeşim hani. Bu konuda biraz şey düşünüyorum. Ee, Emre Güngüler Witcher üç Wild Hunt'ı sormuş. Ee, dediğim gibi en başarılı oyun bence Witcher üçtü zaten yine bu E üçte. Uzunca bir gösterim izledik kırk beş dakikalar. Onun detaylı bir incelemesini yazacağım zaten işte. Ee, oradan okumanı tavsiye ediyorum çünkü anlatsam boş, uzun da sürecek. Zaten on sekiz dakika olmuş bile, daha bir sürü soru var. O yüzden e, geçiyorum. Ama e, şahane geliyor Witcher üç yani. Kesinlikle şu anda ön siparişte indirimli falan bonusları da var. G O G Galaxy tanıtıldı biliyorsunuzdur belki. Oradan alabilirsiniz. Ki onu da söyleyeyim, G O G, e, Good Old Games yani sitesi G O G nokta com. E, G O G Galaxy diye bir Steam rakibi program tanıttı. Tam rakip değil aslında. Steam'deki oyunların çoğunu destekliyor ve Steam üzerinden de Steam'deki arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz falan. Enteresan bir şey böyle.
Ee, ve hani güzel oyunlar da koymaya başlayacaklar buraya. Witcher üçte başlıyorlar ve bir sürü yeni oyun da geliyor. İşte onun şerefine artık G O G'da normalde hani Good Old Games böyle sadece eski oyunlar, nostaljik oyunlar satılırdı. Şimdi bu iki hafta boyunca daha devam ediyor sanırım. Onların da in-, büyük indirimleri. Her gün inanılmaz güzel indirimler oluyor. Hatta saat başı güzel indirimler çıkabiliyor. O da enteresan bir yöntem olmuş. Bayağı saat başı yeni indirim koyuyorlar yani. Ee, Steam indirimleri, siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama on dokuzu akşamüstü gibi başlayacak muhtemelen. Ee, evet o da çok güzel olacak ama hani oraya da bakmakta fayda var. Böyle indirime doyamıyoruz şu anda. <laughs> Öyle bir du-, durum olmuş. Ee, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Call of Duty Advanced Warfare sorulmuş. Ee, gerçi soran arkadaş zaten okumuş benim ön incelememi, onu fark etti ama yine de cevaplayayım yani biraz. İşte azıcık da bahsetmiştim ama şöyle şey var mesela, çok güzel teknolojik değişik şeyler yapmışlar ama bunları multiplayer'da nasıl dengeleyecekler? Atıyorum el bombası atıyorsunuz havaya, bir, böyle bir dalga yayıyor ve etraftaki düşmanlarınızı işaretliyor. Haritada değil, sizin gözünüzde işaretliyor. Parlıyor adamlar yani, öyle vuruyorsunuz falan rahat rahat görüp. Ee, tabii hani silaha target finder takınca laf sokan, ağlayan bir Call of Duty oyuncusu kitlesi varken gidip de Target Finder'ın Allah'ını yani oraya koyup da oyuna el bombası koymak bence bayağı saçma bir şey. Yani güzel bir şey olduğunu ben düşünüyorum ama kitle böyle buna karşıyken onu koyup onu nasıl dengeleyecekler? Hani çünkü multi oynarken gidip de havaya atıp herkesi işaretleyip çat diye tararsan bir anda onun bir anlamı olmaz. Onun yani böyle dengesi çok zor olacak yani. Çok dengesiz, acayip facia bir oyun da olabilir multiplayer açısından. Bakalım. Umarım öyle olmaz ama hani korkutmuyor diyemeyeceğim. Ee, Ekim Tan E üçte en çok en şok yaratan oyunlar nelerdi? Watch Dogs'un ilk yarattığı tepki gibi demiş. Ee, valla öyle bir oyun yoktu bu sene. Kolay kolay da olmaz. Watch Dogs'da yani işte biraz pazarlama hamlesiydi herhalde, tepki yapması istendi. Yoksa çok hani ben çok severek oynadım. Güzel bir oyun bence ama öyle aman tanrım bu nasıl bir oyun falan denecek kafada bir oyun değil. E, o yüzden o biraz fake'ti yani. Emre Uçkunkaya zaten artık arkadaşım yani. Emre demiş ki Borderlands'in yeni oyununu oynadın mı? Oynadıysan nasıl buldun? Anlatır mısın? Valla oynayamadım, vaktim yetmedi. Ama gameplay videolarını falan izledim. Her zamanki Borderlands üstüne bayağı koymuşlar. Yeni işte silah çeşitleri, oksijen sistemi, az yer çekimi falan filan.
Ee, karakterlerin özelliklerini falan da çok beğendim. Karakter klasları özellikle. Valla gümbür gümbür geliyor yani o da. Borderlands, ben her zaman bayılırım Borderlands serisine. Bu sefer de deli gibi oynayacağım muhtemelen. O yüzden e, tavsiye ediyorum Borderlands'i. E, Battlefield Hardline'ı hala oynayamadım. Aslında betası da var yani. E, ama anladığım kadarıyla yani Payday havasında bir oyun. Yani Battlefield gibi savaş alanında geçmiyor. Tam tersi hani küçük alanda hırsız polis tarzı bir şey. E, onu muhtemelen canlı yayınlarını falan yaparız bol bol ya da videolarını çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü dört kişi co-op oynadık mı çok hani keyifli olacak bu oyun gibi duruyor. Payday gibi ama Payday'den daha iyi olacağını düşünüyorum şahsen. Çünkü arkasında e, tecrübeli firmalar ve hani güçlü bir E A var. Payday'in beğenmediğim yönü şey benim yani tam konsept iyi güzel eyvallah sev-, sevdiğim bir şey öyle banka soygun konsepti ama e, az sayıda soyulacak yer var. Yani tam D L C ekliyor falan filan ama mesela ben ona verdiğim paraya bayağı pişman olmuştum. Çünkü yani bir yeri bir kere soymak isterim. Onu mesela şey yapsalar, Procedural Generation diye bir şey var işte Minecraft falan o oluyor yani rastgele dünya yaratımı. E, rastgele soyulacak banka yaratsa ve işte kameraları farklı yerlere koysa, güvenliği farklı yere koysa, kasayı farklı yere koysa, böyle bir şey yapsalar aslında e, o zaman işte on numara bir soygun oyunu olur. Çünkü e, insan her zaman aynı yeri soyduktan sonra bir sıkılır, iki e, ezberlersin zaten ve çok kolaylaşmaya başlar yani. Ne yapacağını çok iyi bilirsin, ezbere oynarsın. Aynı hataları beş kere yaparsın, altıncıda yapmazsın, alırsın paraya gidersin yani. E, bazı insanlar seviyor aynı yerleri tekrar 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 oynamayı ama özellikle soygun söz konusuysa ben aynı yeri tekrar oynamaktan yana değilim. O yüzden ha bunda, Hardline'da öyle olmayacak mı? Öyle olacak muhtemelen ama biraz daha G T A-vari bir his falan da vardı izlediğim kadarıyla. Enteresan bir şey olmuş gibi. Onu ilerleyen zamanlarda daha fazla e, konuşuruz. Mustafa Toprak Sezgin güzel bir soru sormuş. Los Angeles G T A'da olduğu gibi miydi demiş. E, yani G T A'da olduğu gibi olan yerleri vardır. İnanılmaz, inanılmaz büyük bir şehir. Ben bu kadar büyük bir şehir görmedim hayatımda. Yani Los Angeles deniz kenarında bir şehir biliyorsun. Okyanus kenarında falan. Ne havada uçakla inerken ne o kadar dolaştım. Beverly Hills'e gittim, Hollywood'a gittim falan filan ya da Downtown'a gittim. Ee, ki uzun mesafeler bunlar, uzun süren mesafeler. Hiçbir yerden deniz göremedim. Denizi görememeyi geçtim. Hollywood tabelasını görmedim ben ya. Gerçekten Los Angeles'a gidip Hollywood tabelasını görmeyen, okyanus görmeyen ve dönen tek kişi olabilirim yani. Hiç gezmedim de değil aslında. Gezdim de Hollywood'da ama hani Hollywood Sign daha tepede bir yerde kalıyor. Binadan falan gözükmüyor. İşte onu görmek için özel noktalara gitmek gerekiyor. E, deniz deseniz, okyanus deseniz ben Hollywood'u gezmeyi tercih ettiğim için okyanusa gitmedim. Tek günümüz vardı onu gidecek. Ee, ama yani Bizim <laughs> özellikle ilk kaldığımız yer çok kötüydü. Bayağı varoş mahallede kaldık yani. Ee, ciddi kötü bir yerdi. Hani G T A'daki beşteki kötü mahalleleri falan bilirsin zaten, öyle bir yerdi. Ama hani Beverly Hills tarafına gittikçe falan böyle inanılmaz güzel bir şehre dönüşüyor bir anda. Zaten ünlüleri falan da gördük orada yani. Sabah kahvaltıya gidiyoruz kafeye. Yanında işte bir Hollywood ünlüsü oturup yemek yiyor. Böyle bir enteresan durum var. Orada yani oralı oldukları iş adamlar tabii öyle olması gerekiyor. Ee, çocukluk hayalim beklediğin kadar iyi miydi demiş Alperen Sarıoğlu. Vallahi evet, çocukluk hayalim E üçe gitmekti. Ee, oyun oynamak açısından beklediğim kadar iyi olmasa bile yani bir şeyler başarmış olmak açısından işte kendime duyduğum özgüven ve saygı açısından falan çok iyi oldu. Aynı zamanda tabii kendimi çok geliştirmemi sağladı. Demin de söylediğim gibi yani videonun başlarında. O açıdan e, bayağı evet güzeldi bence. İyi oldu yani. Ee, şimdi bu kadar soruyu cevaplayabileceğim. Yani baktım cevaplayabildiklerim, cevaplamak istediklerim e, bu kadar aslında. Zaten yirmi beş yirmi altı dakikada olmuş işte. Bu kadar şimdilik yeter. Zaten e, daha ne dinleyeceksiniz? Canınız sıkılır. E, umarım senkron kaymıyordur yani. Ben konuşurken dudaklarım çok farklı hareket etmiyordur. Öyleyse de zaten ne yapacaksın suratımı görüp kapatın ekranı, podcast gibi dinleyin işte. Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Ara sıra isterseniz böyle şeyler yaparız yani yine vlog videoları. Ee, zaten sizin sorunuzu cevaplamayı seviyorum ki Ask F M'de de elimden geleni cevaplıyorum ama orada mesela hani hep aynı sorular sorulabiliyor ya da çok alakasız sorular olabiliyor falan. Cevaplamayınca atarlanan olabiliyor. Ya da işte mesela Facebook'tan özel mesaj atıyorsunuz. Hani ben bin kere söyledim özel mesaja cevap vermiyorum diye. Hala atıp ondan sonra vay niye cevap vermedim pis herif falan diye böyle bir pis herif değil, ben çok nazik konuştum yani. Ağza alınmayacak şeyler söyleyenler de oluyor da. Ee, yani herkesin her sorusuna, her isteyene cevap veremeyeceğim. Öyle bir şey yapacak gücüm de yok, vaktim de yok. Ke- keşke yapabilsem de yani öyle bir dünya yok arkadaşlar maalesef. Ee, o yüzden hani Ask F M'de evet soru cevaplıyorum ama böyle hani vlog yine isterseniz eskiden de vardı vlog serim. Zaten şimdi webcam falan daha iyi. Çok daha rahat çekiyorum bu videoları. O yüzden e, yapabiliriz. Dediğim gibi bana kısa sürecek böyle Minecraft haritası olur ama daha esas isteğim hani enteresan oyunlar böyle. Mesela Goat Simulator yine ben bir oynama, hala oynayamadım. Oynamayı çok istiyorum. Goat Simulator muhtemelen videosu çe-, çekerim yani bir oynayınca. E, indirimlerde enteresan oyunlar alabilirim. Belli olmaz. Daha çok indie ufak şeyler çekmek istiyorum ki hani değişik bir tat olsun. Çekeyim videoyu bitsin.
Çok uzun sürmesin diye öyle bir isteğim var ama bakacağız yani. Önerilere, tavsiyelere açığım. Ee, umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Ee, şu jet lag'im bitip de uyku düzeni falan kendine geldiği gibi zaten, e, videolarda da devam edeceğim tam gaz ki hemen kısa sürede olması lazım. The Forest serisi illaki gelecek. Onu zaten iki üç haftadır söylüyorum da hani araya E üç gelince tabii yapamamıştım. Şimdi ışıkta aldım ya, The Forest da sonuçta korkutan bir oyun yani. Geldiler falan filan. O yüzden onu hani gece yarı annem yokken falan fırsat bulup ışığı alttan verip öyle oynamayı planlıyorum. Ee, onun dışında başka söyleyecek bir şey yok şimdi, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.